Merhaba değerli hayvancılık programı izleyenleri. Yeni bir hayvancılık programına daha hoş geldiniz. Ee, şüphesiz süt sığırcılığı dendiği zaman eğer karlılık hedefleniyorsa ve işletmeyi büyütmek istiyorsak e, buzağı bakımına ve buzağılıktan sonraki e, düve olum aşaması çok önemli. E, sizler için bu programda buzağlara ne yapacağımızı ve buzağdan sonra düve olan hayvanlara neler yapacağımızı, nasıl bir besleme yapacağımızı, bunların e, nasıl olacağını uzmanlarına sorarak e, bazı bilgiler edindik ve bu bilgileri sizinle paylaşmak istiyoruz. Balıkesir'de e, konuşlanmış olan yer, yerel firmalardan birisindeyiz ve e, Faruk Kulay ile beraberiz. Kendisine de Balıkesir'deki hayvancılık ve yem sektörüyle ilgili birkaç sorumuz olacak. Merhabalar e, Faruk Bey.
Merhaba efendim, hoş geldiniz şehrimize.
Teşekkür ederiz, sağ olun. E, Balıkesir'deki hayvan varlığı ile ilgili bilgiler alabilir miyiz acaba?
Tabii, evet.
Nasıldır?
Ee, Balıkesir e, Türkiye'de e, hayvancılığın her çeşidinin olduğu e, nadir kentlerden biridir. Bu e, her çeşidi derken her çeşidinde de ağırlığını hissettirecek düzeyde e, yapılan bir kenttir. Bugün Balıkesir'e hayvan varlığına baktığımızda süt üretiminde birinciyiz. E, besi, e, dana besiciliğinde üçüncüyüz. Beyaz ette ikinciyiz. E, bu e, yumurtada üçüncü, dördüncü sıralardayız. Bu e, Balıkesir'deki hayvan varlığının nedenli olduğu da bu e, sıralamalardan kendini e, göstermektedir. Bugün e, hayvan varlığında e, büyük başta e, bizlerde çağdaş çiftlikler, büyük kapasiteler son iki yılda meydana gelen e, sıfır faizli kredilerin neticesinde e, fazla olmaya başladı. Ama bizdeki esas faktörlerden biri aile hayvancılığının en yoğun olduğu köyler, e, vilayetlerden biridir. Batı'da yaşayıp da E, kırsal kesimde nüfusu en yoğun olan vilayetlerden biridir. Hal böyle olunca e, bütün ailelerde de, bütün köyde yaşayan insanlarda da e, irili ufaklı hayvan varlıkları mevcuttur. Biz mesela bu hayvan varlıklarını izah ederken şunu da ben geçmeden, e, izah etmeden geçemeyeceğim. E, manda varlığı açısından da Türkiye'de önde giden vilayetiyiz.
Evet.
Yani bugün e, kaymak üretiminde e, Türkiye'nin e, gerçek kaymak olarak, şimdi Türkiye'de hala kaymağın tam olduğunu bilen kesim az.
Evet.
E, piyasada kaymak diye satılan e, şeyler, kremadan elde edilen kaymaklar, bizim kastettiğimiz kaymak o değildir. Hakiki manda kaymağıdır. E, bu da kentimizde yoğun olarak olan e, hayvan varlıklarından biridir. E, size hayvan varlıklarına ilgili e, bir şeyler anlatmaya çalıştım. Sizin soracağınız bir şey varsa yine e, tekrar yanıtlayayım.
Evet. Yani şuna diyebiliriz, e, Balıkesir hayvancılığın e, çok yoğun olduğu ve bütün hayvancılığın aslında yapıldığı bir coğrafyaya sahiptir.
Evet. Evet. Evet.
Yem sektörüyle ilgili birkaç e, bilgi alabilir miyiz?
Hayır.
Yem sektörüyle ilgili bilgiler.
Hayır. Şimdi hayvan varlığı e, yoğun olduğu zaman e, sonuç olarak yem fabrikaları da e, yoğun oluyor.
Evet.
Balıkesir merkezde biz dokuz tane fabrikayız. Kazalar hariç veya civar vilayetlerden gelen e, yemler hariç.
Hı hı.
Bu da zaten e, bu biraz evvel izah ettim, hayvan varlığının neticesinde bu kadar yem fabrikası var ve dışarıdan gelen bir yem var.
Evet.
Biz e, böyle e, sütte, ette e, önde giden bir vilayet olunca bizim yem, e, yem kalitemizde Türkiye'de haklı olarak e, en üst düzeyde kaliteli yemler bizim bölgemizde olmaktadır.
Evet.
Hayvancılığın da en verimli, en çağdaş olduğu vilayetlerin arasında yer almaktadır. Ee, Balıkesir merkezde, merkez olarak kastediyorum, e, ele aldığımız zaman aşağı yukarı bu fabrikalarda beş yüz bin ton civarında, senelik altı yüz bin ton civarında yem üretimi yapılmaktadır. Bir de e, kazalarımızdaki yem fabrikalarını buna koyduğumuz zaman veya dışarıdan gelen yemleri de ele aldığımız zaman hayvancılığın boyutlarının ne boyutta, ne düzeyde olduğunu da e, ortaya dökmüş olur diye düşünüyorum.
Evet. Ee, bilindiği gibi işletmelerin yüksek bir kısmını yem maliyetleri oluşturuyor.
Evet.
Ee, ham madde fiyatlarıyla ilgili e, ve bu aşamada üreticilerin karlılığa geçebilmesi için önerebileceğiniz bir şeyler var mıdır seyircilerimiz?
Valla iki yıldan bu yana, iki yıldan bu yana üretici para kazanamıyor, e, mutlu değil, e, yaptığı işten fazla tat alamıyor, haz alamıyor, para kazanamadığı için.
Evet.
Yani burada e, geçtiğimiz yıl kuraklıktan dolayı hükümetimizde, Tarım Bakanlığımızda saman da hiç olmadı biliyorsunuz.
Evet.
Ve ithalata müsaade verildi, gümrük vergisi düşürüldü. Türkiye'ye ilk defa saman geldi.
Evet.
Ama gelmesi zorunluluğu vardı, gelme mecburiyeti vardı. Geldi ve fiyatların yükselmesini, hatta geri gelmesini e, sağlamış oldu. Şimdi burada e, bizde e, bir mal noksan olduğu zaman e, hükümetimiz e, vergileri düşürüyor ama e, bizde noksan olduğu zaman dünya artık çok küçüldü. Yani sendeki noksanlık talepten de hissediliyor dış ülkelerde. Bu defa oralarda vergiler düşürülüyor ülkede ama bu sefer onlar fiyatlarını yukarı çıkıyor. Yani yem girdilerin ham maddeleri e, o düşen oranda maalesef e, düşmüyor. Düşmediği zaman da yem maliyetini düşüremiyoruz. Yani bizim burada şeyimiz vergileri düşürmek, e, tam manasıyla düşürmek değil de e, yeme e, destek verilmesi e, üreticiye.
Hı hı. Evet.
E, öyle olduğu zaman e, biz hem e, yem sektörünün tam manasıyla kayıt altına alınmış olduğunu düşünüyoruz. E, hem de amacına ulaşacağını düşünüyoruz. Üretici de bu e, desteklemeden dolayı e, devletten bir takım e, imkanlar, destekler alacaktır.
Destek.
Ama biz e, gümrük vergilerini düşürdüğümüz zaman e, ithalatta e, devletimiz düşürdüğü an dışarıda da ham madde fiyatları yükseliyor. Yine değişen bir şey olmuyor, rahatlatamıyor yani sektörü. Bizim kişisel düşüncemiz vergileri düşürmek hiçbir zaman sorunu çözmüyor.
Evet.
Ee, dünyada e, herkes artık birbirini çok yakın takip ediyor. Her ülkede ne var ne yok gayet iyi izliyor. Onun neticesinde de e, senin böyle bir şeyin varsa onlar da hemen fiyatı yükseltiyor.
Evet.
Bizim önerimiz e, yeme desteğin verilmesi, tüketimine desteğin verilmesini e, diye düşünüyorum.
Evet. Peki e, üreticinin bu noktada e, neler yapmasını önerirsiniz? En çok onu e, sormak istedim.
Valla bölgemizde zaten e, bir hayli zamandır e, sırf yem değil, yemin yanında e, silajını, diğer e, arpa silajını, buğday silajını, e, yem e, girdilerini düşürebilecek kendi tarım e, arazilerinde yem bitkilerine yönelik zaten e, ekimler yapılıyor.
Hı hı.
E, devletimiz de bununla ilgili hayvansal e, yem bitkilerinde desteklemelerini e, veriyor. Yani bizim bölgemizdeki yapılan e, hem hayvancılık hem e, hem tarım Yapılabilmesi icap ettiği şekilde, çağdaş bir şekilde yapılıyor diye düşünüyorum.
Evet. Peki e, Balıkesir'de gerçekten isminizin olduğu bir firmasınız. E, siz üreticiler için burada neler yapıyorsunuz? Hani kendi ürünleriniz, çeşitleriniz hakkında bize bilgi verebilir misiniz? Neler yapıyorsunuz?
Valla biz e, kendi e, faaliyetlerimiz şeyinde e, bizler daha iyi verim için, daha iyi bir e, üreticinin para kazanabilmesi için hem yem kalitelerimizi hem e, sektörle ilgili yapılması icabı her şeyi yapıyoruz diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Mesela bizim bir kuzu yemimiz vardır. Aşağı yukarı on yıl geçti. Bu bölgede bütün koyun e, üreticilerine sorduğumuz zaman bizim özel kuzu yeminle ilgili kuzu besisinde çok önemli e, neticeler aldıklarını ve e, bu yemi kullanmaktan dolayı et verimlerinin çok yükseldiğini ve sonuç olarak para kazandıklarını kendileri ifade ederler.
Evet.
Yani bizim ifade etmemiz yanlış, bunu konuştuğumuz zaman da kendileri ifade eder. E ben bölgemizin et üretimine büyük bir katkı sağladığı inancındayım.
Hı hı.
Aşağı yukarı on beş yıl oldu, on yıl da geçti. E şimdi bugün e, bizler üretimde verimliliği mutlaka yakalamak zorundayız. Biz üreten eğer para kazanırsa, üreten e, yaptığı işten zevk alırsa, üreten tatmin olursa bizlere de bunun olumlu yansımaları hem tahsilat yönünden hem e, sürüsünü çoğaltma yönünden hem işini büyütme yönünden bizlere de mutlaka geri e, dönüşü mutlaka olur.
Buzağlarla ilgili besleme ve bakım açısında sizler için uzmanına sorular sormak istedik. Uzman veteriner hekim Oğuz Şenol ile beraberiz. Merhabalar Oğuz Bey.
Merhaba.
Ee, buzağların bakımı çok önemli demiştik.
Tabii ki buzağlar bir e, işletmenin geleceğidir yani tabii ki çok önemli.
Ee, peki buzağların e, bakımında ilk başta neler yapmalıyız?
Buzağların bakımında bir kere buzağı doğmadan önce buzağıyla ilgili önlemleri almak gerekir. Öncelikle onların gebelik döneminde annelerinin çok iyi bakılması gerekir ki daha sonra sağlıklı buzağlar oluşsun. Buzağlar doğar doğmaz yaşamsal açıdan çok çok önemli. Bunu birçok üreticimiz artık biliyor. Ee, ağız sütünü almaları çok önemli. Normal bir doğum yapan buzağda ağız sütünü ilk yarım saat içinde içirebilmek çok önemli. Ee, bu iki üç litre kadar olabilir. Ağız sütünü almayan bir buzağının ileride hastalıklara karşı çok açık bir şey oluşturur. O yüzden mutlaka ağız sütü alınmalı. Bazen güç doğumlarda buzağı bir tarafa yatıyor, annesi bir tarafa yatıyor. Ağız sütünün alınamaması gibi riskler oluşuyor. Böyle durumlarda mutlaka biberonla anneden ağız sütünü alıp buzağıya içirmek gerekiyor. Bir kere başlangıç bu. Daha sonra buzağının Yeme alıştırılması, süte alıştırılması gibi öncelikler var.
Evet, bu aşamaları bizim için açabilir misiniz acaba?
Tabii ki basit olarak açalım. Artık bunu bilinçli yapan üreticilerin hemen hepsi biliyor. Ee, buzağıda göbek kordonu olayı da çok önemli. Çünkü eğer göbek kordonundan ki en fazla mikrop almaya açık bir ortamdır. Göbek kordonundan e, mikrop alabilirse bir hayvan çok ciddi hastalıklara, hatta ölümlere kadar giden sonuçlar oluşur. Onun için göbek kordonunu e, dört beş parmak altından steril bir aletle kesip orayı bağlayıp orayı tentürdiyotla sık sık, göbek kordonu zaten altı yedi gün içinde kendiliğinden düşer. Oraları steril hale getirmek, tentürdiyotla oraları dezenfekte etmek çok önemli. Böylece buzağının e, göbek kordonu vasıtasıyla bulaşan mikroplardan korunmasını sağlamış oluruz. Ardından buzağı normalde e, ilk zamanlar annesinin sütünü üç dört gün içebilir. Ama bu çağdaş çiftliklerde, büyük çiftliklerde oluyor. Daha küçük işletmelerde bir hafta, on gün, hatta iki aya kadar anne sütüyle beslenebilir. Ama birçok yerde artık e, buzağı maması kullanılır hale geldi. Buzağı mamasını kullanıp e, buzağı mı, birçok yerde soruyorlar bize. Yani buzağı maması mı, anne sütü mü? Tabii ki anne sütü çok önemli ama bir de olayın ekonomik boyutu var. Çünkü bu tür işletmeler para kazanmak amacıyla kurulan işletmeler. Buralarda buzağı maması mı, anne sütü mü derseniz ben öncelikle bir veteriner hekim olarak tabii ki anne sütü diyorum ama ekonomik anlamda eğer buzağı maması çok daha ucuza geliyorsa, süt fiyatları piyasada iyi ise o dönemlerde sütü satıp buzağı maması kullanmak daha akılcı bir yöntem olur. Ama süt fiyatları ucuzsa ben genelde anne sütüyle beslenmesinden yanayım yani.
Buzağların sindirim sistemiyle ilgili bilgi verebilir misiniz bize acaba?
Tabii buzağılar bilindiği gibi büyük hayvanlar, inekler falan, bunlar dört mideli hayvanlar. Fakat buzağılar ilk doğduklarında bu sisteme sahip değiller. Bu zaman içinde beslenmelerine bağlı olarak oluşuyor. Bunun için e, buzağlara süt yemeleri, ardından hemen yeme başlamaları önemli. Yani buzağı üç dört günlük olunca yavaş yavaş yeme alıştırmak gerekiyor. Bu da onların işte zaman içinde dört mideli hale geçmesini sağlıyor. Ve mutlaka selüloz sindirimi dediğimiz bir olay vardır. O sindirimin de belli bir aşama sonra gerçekleşmesi için otuz, otuz beş, kırk, kırk beş günlük civarında buzağının canlı ağırlığına göre e, oluştuğu zaman o dönemde artık kuru yonca, kuru ot gibi kaliteli kaba yemleri de devreye sokmak gerekir. Yani buzağı üç dört günlük olunca fabrika yemlerine alıştırmalı, başlanmalı. Tabii ki bu arada su önünde bulunacak. Ardından da kırk kırk beş günlük civarında, bazı çiftliklerde otuz beş gün civarında Olduğu zaman çok kaliteli ama kaba yemlerle beslemek gerekiyor. Buzağı bu şekilde. Buzağının e, biz sık sık karşılaştığımız sorulardan bir tanesi de ne kadar süt emmesi gerekiyor? Yani ana sütüyle veya buzağı mamasıyla besleniyorsa ne kadar süt emmesi gerekiyor? Bizim e, tavsiyelerimiz tabii buzağı her gün büyüyen bir hayvan, her gün kilosu artan bir hayvan. Yani şu kadar süt demek yanlış olur. Bunu pratik bir şekilde üreticilerimize anlatmak gerekirse buzağı sütten kesilinceye kadar günde canlı ağırlığının yüzde onu kadar diyelim bir süt emmesi gerekiyor ya da buzağı maması alması gerekiyor. Bu ne demek? İşte kırk beş kiloluk bir buzağa dört buçuk kilo civarında günlük süte ihtiyaç duyuyor veya buzağı altmış kilo olduğu zaman günde altı litre bir süte ihtiyaç duyuyor. Buzağı sütten kesme olayı da genelde yani kırk beş günden itibaren kesebilirsiniz. Ama birçok çiftlikte bu genellikle iki buçuk ayı falan buluyor. Bu şekilde uygulamalar var.
Peki e, yemleme yapılırken buzağda kaba yemi kullanmamız gerekiyor dedik. Fabrika yemini kullanmamız gerekiyor dedik. E, bu süreç içerisinde sütten kesim için gerekli olan tüketim ne kadar olmalıdır fabrika yeminde?
Yani bunda serbest olarak verilmeli. Öyle bir sınırlama yok. Günde yedi yüz elli gram, bir kilo falan filan civarlarına doğru çıkıyor. Ama buzağların önünde kaliteli bir yemin bulunması, serbest olarak bulunması daha doğru olur yani.
Ne kadar sürede acaba yem değişikliği yapılmalıdır yemese bile?
Yem değişikliği derken e, buzağı başlangıç yemleri, buzağı büyütme yemleri gibi çeşitli isimlerle anılan yemler var. E, fakat bizim fabrikamızda biz buzağı yemini tek olarak e, belirledik. Yani sıfırdan başlayıp üç buçuk dört aylık oluncaya kadar aynı yemi önerebiliyoruz. üç buçuk dört aydan sonra eğer buzağlar dişi ise düve yemine, erkekse de besi yemine geçiyoruz o şekilde.
Evet, bu dönemi anlatabilir misiniz bize? Yani başlangıç yemi normalde neden önemlidir?
Şimdi başlangıç yemi içindeki besleyici düzeyleri daha yüksektir, biraz daha yüksektir. Protein oranı, enerji oranı, yani genellikle on sekiz on dokuz civarında bir protein içerir. iki bin yedi yüz elli iki bin sekiz yüz civarında bir metabolik enerji içerir. Daha sonra biraz daha düşük seviyeli, çünkü şöyle bir olay vardır. Buzağının gençlik döneminde, ilk dönemlerinde ne kadar iyi bakarsanız daha sonra size o kadar iyi hayvanlık yapar. Yani iyi, daha, daha sağlıklı, daha kaliteli hayvan olur. Verimi daha yüksek bir hayvan olur. O yüzden çok önemli gençlik döneminde bakmak. İkinci döneminde biraz daha bir kademe düşük kaliteli bir yeme, düşük kaliteli derken besleme açısından diyorum, yeme geçilebilir. Bu da dediğim gibi e, hayvanın e, düve veya besi yemine şey yapmasına kadar devam eder yani.
E, buzağı mamalarından bahsedebilir miyiz? Hazırlanırken nelere dikkat edilmelidir?
Tabii buzağı mamaları değişik firmaların ürettiği, ithal var, yerli var, e, protein düzeyleri çok farklı, besleyici değerleri çok farklı. E, mümkün olduğu kadar iyi kaliteli buzağı mamalarını tercih etmek çok önemli.
Bu arada buzağı mamalarının hazırlanması da çok önemli. Yani buzağı mamasını hazırlarken özellikle e, mamanın katılacağı suyun ısısı çok önemli. Yani otuz yedi otuz sekiz derecelerde vücut ısısında olması çok önemli. Bunun çok daha otuz dört otuz beş derecelere düşmesi halinde e, ciddi ishallerle karşılaşabilirsiniz. Bu, bu sorunları yaşayabilirsiniz. Buzağı maması hazırlanması derken genellikle e, bir kısım buzağı mamasına sekiz dokuz kısım su diye anlatılır. Bu böyle bu tür çağdaş çiftliklerde, güzel çiftliklerde bu daha ince hesapla şey yapılıyor. Şu anda örneğin bu çiftlikte e, yüz yirmi beş gram buzağı maması için e, sekiz yüz yetmiş beş gram su düşünülüyor. Yani bir yirmi beşe sekiz yetmiş beş gibi su ölçeği alınıyor ve böylece bir litre süt hazırlanmış oluyor. Yani şöyle söyleyeyim, yuvarlak konuşursak bir litre, bir kilogram buzağı maması, dokuz litre süt, dokuz litre su, alın size <laughs> on litre mama hazırlanmış oluyor, süt hazırlanmış.
Peki buzağların doğumdan sonra e, risk altında olduğu hastalıklar nelerdir?
Buzağların en önemli şeyi biraz önce sözünü ettiğim gibi göbek kordonundan kapılan şeyler. Buzağının altının rutubetli ıslak olması çok ciddi bir sorun yaratabilir. Ee, ondan sonra buzağı septisemisi dediğimiz çok çok önemli bir sorun var. Buzağı septisemisinin e, eğer bir çiftlikte tam kelimenin anlamıyla baş belası haline gelmişse mutlaka e, gebelik döneminde buzağının annesine yedinci ayda ve sekizinci ayda iki kez septisemi aşısının yapılması zorunludur. Bu yapılmamışsa doğumdan sonra buzağlara e, septisemi serumu verilebilir. Bu arada tabii buzağlar için karma aşılar falan yapılması lazım. Bunları veteriner hekim arkadaşlarımızın sorumlu oldukları çiftliklerde, sorumlu oldukları üreticilerle karma aşılar var. Birçok içi, birçok hastalığı içeren aşılar var. Bu sağlıklı bir buzağı için mutlaka bunların yapılması gerekir diye düşünüyorum.
Peki son kez izleyicilerimiz için buzağı beslemesiyle ilgili söylemek istediğiniz notlar var mı acaba?
Yani buzağı beslemesiyle ilgili üreticilerimiz buzağlara ne kadar iyi bakarlarsa o kadar iyi sonuç alırlar. Bunun için de gerek yem fabrikalarındaki sorumlu veteriner hekimlerin, gerekse kendilerinin e, ilişki içinde olduğu sahadaki veteriner hekim arkadaşlarımızla ilişki içinde olmalarını istiyorum. Onlara sık sık sormalarını istiyorum. Bizim kapımızı aşındırmalarını istiyorum. Biraz önce dediğim gibi yemin miktarını söyledik. Sütün ne kadar içirilmesi gerektiğini veya mamanın ne kadar verilmesi gerektiğini söyledik. Bunlara uydukları takdirde son derece sağlıklı bir hayvancılık yaparlar diye düşünüyorum.
Evet, sizler için Balıkesir'de bir süt çiftliğindeyiz. E, çiftliğin yetiştiricisi ve sahibi olan Hasan Çetin'le beraberiz. Kendisine buzağı beslemesiyle ilgili neler yaptığı hakkında sorular soracağız. Merhabalar Hasan Bey.
Merhabalar.
E, buzağlarınıza doğduktan sonra ne yapıyorsunuz bir üretici olarak?
Ee, ilk üç gün ağız sütüyle besleme uyguluyoruz. Üçüncü günden sonra e, normal günde dört litre olmak üzere sabah iki, e, akşam iki e, buzağı mamasıyla besliyoruz. E, üçüncü günde e, fabrika yemi ve suyunu koyuyoruz. E, otuz beş gün e, bu şekilde besleme devam ediyor. dört litre buzağı maması, e, yem su serbest. otuz beşinci günde yonca ve yavaş yavaş e, sütten, mamadan kesmeler başlıyor. kırk beşinci günde tamamen e, buzağı beslemesinde mama bitmiş oluyor.
Peki neden e, anne sütü değil de mamayla beslemeyi seçtiniz?
E, şimdi biliyorsunuz e, sütten e, I B R, B V D, Brusella gibi hastalıkların geçme riski, pastörize etmemiz gerekiyor. E, bu sistemde e, biliyorsunuz maliyetli bir sistem. Bundan dolayı hayvanlarımızı geleceğimiz olduğu için riske atmamak için böyle bir yöntem uyguluyoruz.
Peki e, kaba yem ve e, şey kesif yeme girersek eğer buzağlarınıza bunu nasıl yapıyorsunuz acaba? Uygulamanızı anlatabilir misiniz?
E, Kesif yem, e, buzağlar ilk üç, üçüncü günden itibaren serbest. E, buzağı, e, buzağlarımız e, yedi yüz elli gram ve bir kilo e, yem yemeye geldiğinde zaten otomatikman sütten kesiliyor. Ondan sonra zaten serbest bir şekilde e, yonca kaba yem grubu ise e, otuz beşinci günden itibaren yemeye başlıyor buzağlarımız.
Mamayı ne zaman kesiyorsunuz acaba?
E, kırk beşinci günde tamamen mama programımız tamamlanmış oluyor.